Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Ee, kısa ve net yayınlarla artık devam ediyorum. Çok fazla konuşacak konumuz var. Bunlarla da başlayalım. Şimdi ham madde ihracatında ve ithalatında çok, özellikle ithalatında inanılmaz problemler var. Rusya ile Ukrayna arasındaki gerginliğin bir türlü bitmemesi, yani sakin seyrediyor veya siz haber akışlarını görmüyorsunuz diye bu iş bitti anlamına gelmiyor. Ama Avrupa Birliği de dahil olmak üzere, enerji birimleri de dahil olmak üzere çok ciddi bir çalkantı var. Nitekim bizde bir indirim gelmişti hatırlarsanız, onu artık dışarıda bırakacak olan dev bir dev iki tane zam geldi. bir lira otuz dokuzluk, bir lira altmış dokuzluk artışla neredeyse üç lira bizim benzin maliyetimiz arttı. Bu da demek oluyor ki enerji fiyatlarındaki hareketlenme bizi en net şekilde etkiliyor. Şimdi baktığınız zaman birkaç tane, şimdi Rusya ile Ukrayna arasındaki konuşmalar devam ediyor. A B D'den çeşitli açıklamalar geliyor. Avrupa Birliği'nden çeşitli açıklamalar geliyor. Bunların altına ateşini kızdıran da birkaç tane detay var. Bunlardan bir tanesi Fed'in önümüzdeki günlerde iyice şahinleşeceğinin açıklanması. sıfır virgül elli baz puan artışlarıyla faiz artışlarını net bir şekilde sürdürecek. Ve yılın genelinde enflasyonun kötü seyretmesi nedeniyle enflasyonu o altın enflasyon oranı olan yüzde ikiye indirebilmek için, ki yani inanılmaz zor zaten. Ee, oralarda şu yorumları kapatıyorum. Oralardaki ciddi artışlarla beraber bizden paranın bir şekilde çıkacağı nedeni. Şimdi bir paranın ülkeden, bir para biriminin, yani bizim kendi merkez bankamızda bastıramadığımız bir para biriminin ülkede kalması için bir sıcak para var. Geliyorlar, sokuyorlar. İşte faiz, mevduatlar falan var. Bu arada mevduatlarla da ilgili güzel bir şey var. Mevduatlar geçtiğimiz üç ay içerisinde yüz bin liralık bir mevduatı yatırdıysanız yüz dört bin oldu paranız. Al, gram altına yatırdıysanız yüz yirmi dokuz bin oldu. Petrole yatırdıysanız yüz otuz iki bin oldu. yüz bin liranız üç ay içerisinde böyle bir hareketlilik var. Aynı zamanda biliyorsunuz kur, ha, kur korumalıya koyduysanız da yüz yirmi yedi bin lira oldu paranız, yüz bin liraysa. Kur korumalı mevduat hesaplarında biliyorsunuz yenileme geldi ama şöyle bir değişiklik var. Önceden yurt dışında yaşayan yerleşik vatandaşlardı. Şimdi yurt dışında yaşayan yerleşik, yani bir şekilde paranın Türkiye'ye akmasını sağlayabilmek için yabancılar için de o kapı açıldı. O zaman da Türk vatandaşının ne faydası olduğu e, soruyu buraya bırakmak istiyorum. Çünkü o zaman bu dolarizasyonu arttıracak. Çünkü diyecek ki adam, bana sağlanan şey herkese sağlandı. Demek ki ben korunmuyorum diyecek ve orada bir endişelerini hareketlendirecek. Diğer taraftan Ee, bir paranın, sizin yatırmadığınız bir paranın e, ülkede kalabilmesi için, sizin üretmediğiniz bir paranın ülkede kalabilmesi için sizin bir şekilde net açıklamalar yapmanız lazım ve birazcık böyle e, güven veriyor olmanız lazım. O yüzden birkaç gündür Nebati'nin açıklamaları gündemde. Önce bir gözlerime bakla bu iş başlamıştı. Daha sonrasında işte Türk lirasının daha düşecek bir yeri kalmadı, vatandaş rahat olsun, işte bayraklar inmeyecek, ezanlar susmayacak gibi şeyler söylendi. Ee, ekonomiyle bayrakların inmesinin ve ezanların susmasının zaten hiçbir alakası yok. O net, o kenarda. Ama bu sadece bizi değil, hani biz artık alıştık ya bu iş böyleden çok daha farklı yerlere gelmek üzere. Ee, yani bu iş böyle ama ne olacak ki, hani biz alıştık artık, <laughs> bu deliye alıştık, ha haflar falan pek fazla tutacak gibi değil. Bunların hepsi yabancılar inanılmaz tedirginleştiriyor. Ee, et fiyatlarındaki zam muhteşem ötesi bir zamdı. Ee, ve Et ve Süt Kurumu'nda şöyle söylendi. Çok uzun kuyruklar varmış. Herhalde insanlar <laughs> almasınlar diye uzun kuyrukları böyle kestiler. Dediler ki evinize aç oturun. Ekmek, şey et falan yemeyin diye. Ee, diğer taraftan şimdi bunların hepsi içeride kaynıyor ve artık maalesef şöyle bir durum var. Sosyal medya nedeniyle ve insanların artık Türkiye'ye özellikle bakmaları nedeniyle, çünkü Türkiye lojistik olarak ve tedarik zinciri olarak ve iş gücü olarak falan ve aynı zamanda yüksek faiz geliri olarak önemli bir pazar. Ve e, ülkeler yanlarına almak istiyorlar. Yani Amerika nasıl bizi yıllardır bir şey olarak kullanıyor ya, hani bir köprü, bir efendim tampon bölgesi, işte Suriye'den gelen için falan. Bu arada Suriye'den gelen tüy kaka Ukrayna'dan geldiklerinde oluyor. O da inanılmaz bir iki yanlı bir şey var. İki, iki yönlü böyle two face denilen şey var. <laughs> Sinirlenince aklıma gelmedi. Sanki yabancıyım, her ne kadar salaklık değil mi? Böyle saçma sapan şeyler oluyor arada bir. Ee, diğer taraftan böyle durumlar var. Aynı zamanda biliyorsunuz A B'de ham, pet, ham çeliğe bir dumping e, konusu da var. O zaman da beyaz eşyada e, hem ham madde hem de böyle üretimde gelecek olan eklerle beraber fiyatlar artacak. Bu da iç pazarı durduracak. Kaç taksit yaparsanız yapın insanlar almayacaklar. Zaten şu anda da öyle. Gayrimenkul alanındaki gerginlik devam ediyor. Fiyatlar uçmuş durumda. iki artı birleri böyle on milyon liralar falan telaffuz ediyor. Ve alan da var. Alan da var. Vatandaşlık için alan var. E, A V M'lere falan gidiyorsanız insan kalitesinin ne kadar düştüğünü göreceksiniz. İşte bizim yabancı turist dolar bırakıyor diye böyle iki yüz elli sekiz tane çocuklu Araplar e, evleri kiralıyorlar. Airbnb ile şöyle bir şey var. Airbnb ile yüz elli bin iki yüz bin kazanabilirsin. Çünkü dolarla geliyorlar, onu harcıyorlar. Evlerin içine edip gidiyorlar. Çünkü pis, son derece pis bir milletler.
Ee, ve diğer taraftan da otomotiv sektörünü de zora düşürecek bir haber. Ben zaten birkaç yayında şöyle söyleyeyim. doksan dokuz doların altına düştüğünde petrol burada kalıcı olacak falan. İşte eğer doksan dokuz doksan yedi dolar kırılırsa seksen üç dolara gidecek denilmişti. Ben yakın bir zamanda bunu görmüyorum. Ama net bir şekilde anlaştık ettik denirse iki üç hafta sonra, çünkü Rusya belli kısımları haritasına eklemek istiyor. O zaman düşebilir ama biz seksen üç dolarlık bir petrol zaten beklemiyorum. Çünkü bir enflasyon kaygısı var ve ins-, ve savaşın da etkileri iki günde kurulmayacak. O yüzden şu anda yüz on sekiz dolarda bir petrol var. yüz on sekiz, bakın doksan yedi ile yüz on dört dolar arasında gidip geliyor olsaydı belki bir yerde kendine yer edinmeye çalışıyor. yüz beş dolarlara doğru çıkabilir ama yüz on sekiz dolar demek, yani yüz on doların üzerinde, yüz on dört doların o önemli direncin üzerinde olması demek bu petrolün yüz kırk dolara çıkmak istiyor anlamına geliyor. Ön, bu artık eskiden değişti. Hani diyoruz ya döviz kuru böyle sinirli falan, hani kindardır, gittiği yere tekrar çıkmak ister diye. Maalesef petrol de öyle davranıyor. Çünkü burada Orta Doğu ülkelerinin çok etkisi var. Orta Doğu ülkelerindeki isimler bu Fed'in paraları ülkesine çekmesinden dolayı biz de sıkılaşma eylemlerine yapacağız, biz de o kadar fazla üretmeyeceğiz dedikten sonra bunun yüz kırk dolara çıkması çok normal. Eğer biraz daha büyük gerginlik gelirse. Şimdi başka başka salgınlardan bahsediliyor. Omikron, Delta falan bir geldi arkadaşlar. yüz yetmiş beş dolarlık e, petrol fiyatlarını görmedik demeyiz. Üzerine de bir bardak su içeriz. otuz lira otuz beş lira bir litre e, benzin aldığımız günler gelir. Nikel fiyatları da bu arada arttı. Nikel fiyatlarında bir yere bir düşüş olmuştu. yüzde on oranında bir artış var. Bu otomotiv sektörünü, yarı iletken çip sektörünü etkileyecek. Otomatikman teknolojiyi etkileyecek. Otomatikman elektroniği etkileyecek ve en çok otomotivi etkileyecek. Ve yan parça ve sanayi alanında alanları da etkileyecek. Şimdi madem enflasyon devam ediyor, Fed faizleri paralarını arttırıyor falan derken burada e, özellikle kripto alanında bir hareketlilik olacak. Şöyle bir durum oldu. Vitalik Buterin dedi ki işte şimdi N F T var, ApeCoin'ler konuşuluyor. Evet, ApeCoin alıp kenara koymak mantıklı ama kenara koymak mantıklı. Öyle hayatınızı ApeCoin üzerine veya N F T'ler üzerine çevirmek mantıklı değil. Aynı şey Metaverse için de geçerli. Çünkü kriptonun ana e, yap, ana e, sistemine aykırı olan şeyler bunlar. Yani Vitalik Buterin de aynısını söylüyor. Diyor ki ben milyon dolarlık maymunlar satmak için kriptonun amacı bu değil. Biz bir dünya bilgisayarı yaratırken bunun için başlamadık. Çünkü biliyorsunuz üç tane de önemli regülasyon gelecek Ethereum iki sıfır başladığında ölçeklenebilirlik anlamında. Bu arada bu dönemlerde staking'e de lütfen dikkat edin. İşte D O T'ta, Tron'da, e, farklı yerlerdeki staking işlemlerine de lütfen dikkat edin. Çünkü onlar pasif gelirler. Ha şöyle söyleyeyim, illaki T R X I C üzerinden yapmak zorundayız ama Binance üzerinden, Bybit üzerinden, Bitlo üzerinden falan bu stakingleri yapabilirsiniz. Diğer taraftan şimdi kripto paralarda Bitcoin kırk iki bin dolarlara doğru gitti. Birisi yazmış yorumlarda, demiş ki Beste Hanım işte artık kriptoya çok detaylı girmiyorsunuz diye. Doğru, haklısınız çünkü gelenekseli biraz daha fazla konuşmamız gerekti. Altında da bu arada bin dokuz yüz otuz ikiye çıktı. bin dokuz yüz dört dolar kaybolmadığı sürece problem yok. Gram altın Artışını sürdürecek. Çünkü on dört seksen üçte bir dolar var. on dört yetmiş bire doğru indiğinde acaba mı dedim. Çünkü on dört yetmiş üç orada önemli. on dört yetmiş altı önemli biliyorsunuz. Ama sonra on dört seksen ikiye çıktı. Çünkü endişeler devam ediyor. A B ile ilgili problemler devam ediyor. Ee, Avrupa Birliği Rusya'dan enerji alımlarını durduracağını açıklıyor. Bunların hepsi de bu gibi haberler altına yarıyor. Altın bin dokuz yüz otuz ikide e, tekrar bir rekor denemesi yaza kadar mutlaka gerçekleşecek. Diğer taraftan şimdi size bir liste çıkarttım. Bitcoin kırk iki bin doların oralarda ama altcoin'lere de bir para girmişti değil mi? E, alsat anlamında eğer altcoin'lerde kaldıysanız kısa vadeli alsat, vur kaç, e, swing trading dediğimiz yedi günlük, yedi günlük şu an için geçerli değil ama birkaç saatlik, dört saatlik, yarım saatlik falan işlemler için Atom, Near, Dot, D Y D X ve Luna'yı not ettim. Atom, Near, Dot, D Y D X ve Luna'yı not ettim. Uzun e, altcoin'lere bir daha, yani beş altı günden daha uzun girmek istersem I M F, F E T, A N K R, G S T, Ghost, A V iki, Gala, Rose, High ve Bico. Devam edelim. Ee, tekrar söylüyorum. Alsat için Atom, Near, Dot, D Y D X, Luna, uzun dönem için I M X, F E T, A N K R, G H S T, Ghost, Gala, Rose, High ve Bico. Bico bence güzel bir proje. Gizlilik projelerinin öne çıkacağını düşündüğüm için gizlilik projeleri Rose sistemde ama X M R, Z E C ve Dusk'ı da kendi aranızda araştırıp bunlara giriş yapabilirsiniz. Diğer taraftan şöyle bir problem var. Şimdi Vitalik'in bu çıkışı etkili olacak. Ethereum üç bin doların üzerine kendini atmıştı ama şöyle söyleyeyim. Ethereum iki sıfır, Ethereum yürüyünce diğerleri yürüyor demek şu an için geçerli değil. Ethereum altcoin rallisi başlayacak olsa onu öne çıkarabilir. Bu arada boğa sezonunda artık neredeyse bir seneyi tamamlamak üzereyiz. Yani Nisan. O yüzden Nisan-Mayıs aylarında dev hareketler görebiliriz. elli iki bin dolara bir hafta içi, bir gün içerisinde geleceğine dair haberler var. Ama bana göre yirmi dokuzu yirmi sekizi aralardaki boşlukları doldurmadan oralara doğru çıkmayacak. O yüzden aceleye gerek yok. Buradayız. Kaçan yok, giden yok, göçen yok. Bu kripto sektörü daha burada ve Türkiye'de buna çok sıcak bakıyor. Biliyorsunuz şöyle bir şey oldu. Ben önce Mustafa Şentop'la bu konuyla ilgili bir özel toplantıya katıldım. Geçtiğimiz cumada Mahir Ünal'la bir Zoom toplantısı yaptık. Son derece sıcak bakılıyor ve bizim isteklerimiz, daha doğrusu kriptodan anlayan insanların isteklerine dair de bir şeyler yapılacak. Ben şunun altını çizdim. Birkaç tane borsanın e, şeyiyle, birkaç tane borsanın isteğiyle belli şeyler yapmak yerine biraz daha kapsayıcı, biraz daha güven yaratıcı şeyler yapılması önemli. <laughs> Bizimle beraber toplantıya katılan büyük kripto para borsaları da böyle oldular. Çünkü hiç sevmediler. Çünkü sonuçta kendilerine yontmak istiyorlar. Ee, Hatta bu kripto borsalarından bir tanesiyle de ilgili <laughs> Ebru Baki'nin bir işte reklamı falan filan olmuş. E, şöyle söyleyeyim size. E, medyada on iki senede çalışan bir insan olarak lütfen insanları televizyon ekranlarından gördüğünüz gibi naif, hoş, destek, meslek falan diye düşünmeyin. Çok fazla insanın yatacak yeri yok. İnsanlara, altlarındaki insanlara mobbing yaptıkları için, onların ayaklarını kaydırmaya çalıştıkları için, size idealist, ülkeme faydalı olmak istiyorum falan dedikleri için lütfen inanmayın. Hangi televizyon kanalında çalışırlarsa çalışsınlar. Halk T V olur, Fox olur, o olur, bu olur. Lütfen insanları dışarıdan gördüğünüz iki üç tane demeçleriyle size faydalı olmaya çalışıyorum dedikleri için böyle bir şey yapmayın. Çünkü hiçbirinin yatacak yeri yok. Hepsi belli yerlere, belli paralara ulaşabilmek için altlarındaki genç, deneyimli, donanımlı insanların üzerlerine basmış ve onların kafalarına beton dökmüş insanlar. O yüzden şöyle söyleyeyim, şunu da çok net. Mobbingin, kötü davranışların alasını yaşamış bir insan olarak ve hayat kariyerimde iki kere bayağı üstüne beton dökülmüş bir insan olarak çıkmanın yolu kendi araştırmanızı kendiniz yapacaksınız, çalışacaksınız, kapılarınızı kendiniz aralayacaksınız. O yüzden televizyonda görünüyor diye ve bana göre e, kripto para reklamlarına çıkanlar, yani şöyle söyleyeyim, kriptonun K'sini bıraktım. Zaten kripto native olmadıkları için aralarına bile almazlar. Birisiyle oturduğu zaman böyle şebelek gibi bakmaktan başka bir şey de yapamazlar. O yüzden yani bu şöyle söyleyeyim, kriptoda para olduğunu görünce insanlar kriptoya çok fazla yöneldiler. Hatta bununla ilgili beni de eleştirdiler. Hiç umurumda değil açıkçası o eleştiriler. Çünkü ben her konuda yeterli olmadığımı e, ve kendimi mutlaka geliştirmek zorunda olduğumu mutlaka söylüyorum. Sürekli eğitim alıyorum, insanlarla konuşuyorum, yanımda insanları bir şekilde, mesela Muhammed'le çalışmaya başlamamın nedeni birazcık daha teknik anlamda insanlara faydalı olabilmek için gibi gibi konular. Ve aynı zamanda kendimi geliştirmek için de. Yani ben bir Vitalik değilim. <laughs> O yüzden hani kendimizi her anlamda geliştirmeliyiz. Ama bu gibi insanlar, belli bir seviyenin üzerine çıkan insanlar böyle sürekli şey oluyorlar, hani sürekli böyle insanları gerçekten kötülüyorlar ve bu Halk T V olur, o olur, bu olur, bir şey fark etmez. Ama benden size tavsiye gerçekten insanlar medyada özellikle şöhret ve parayı gördükten sonra gerçekten iğrenç yüzleri ortaya çıkıyor. O yüzden ben bu son dönemdeki şeylerle ilgili de bunu söyleyebilirim. Diğer taraftan da dediğim gibi önemli aşamalardayız. Hep bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Faydalı olmaya çalışıyoruz. Bu arada Bybit'le ilgili, Bybit'teki o Price Action grubu ile ilgili, bunlar benim kurallarım değil ama orada aylık olarak bin doların üzerinde E, bir hacim yapmanız gerekiyor. Ölü taklidi yaparsanız Price Action grubunda kalmıyorsunuz. Price Action grubu bana ait değil. Zaten aktif şekilde devam ediyor. Başka insanların kurduğu, ben onlardan rica ettim ve kontenjan açıyorlar bana. Bu bir. İkincisi e, U I D, yani user I D'leriniz var Bybit'e üye olduğunuzda. İçine depozito olarak para koymanızı istiyorlar. Çünkü işlemler yapılacak ve siz hacim yaratacaksınız, işlem açacaksınız. Böylelikle de öğreneceksiniz. Çünkü orada şöyle söyleyeyim, mesela F E D'de şöyle bir hareket var deniyor, alıp deneme. Bu size kilometre kazandıracak. Lütfen depozit ettiğiniz paralar dört yüz doların altında olmasın. Çünkü gerçekten hareketlilik yaşanacak ve dediğim gibi kurallara uyanlar kalacak. Şöyle bir şey var. Ben şöyle bir mesaj attım Telegram grubumda. Ee, insanlar bana şöyle mesaj atıyor. Çok değişik. Bunlar tamamen o soruları cevaplamak amaçlı. Ee, şey yazıyorlar işte, bundan mutlaka siz de fayda sağlayacaksınız. Bizim üzerimizden olmaz. Bakın bu tarz şeyler fayda sağlamak diye bir şey yok. Ben size bir kontenjan açıyorum. Burası bir ambe hizmeti değil. Değil mi? Kriptoda zaten hani sıfır liraya veya sıfır eğitimi sıfır liraya alacağınızı falan düşünmediniz. Çok idealist gibi davranan insanların size ben e, bedava eğitimler koyuyorum, bedava falan dediğinde hiç emin olun başka yerden başka şeyler götürüyordur. Ben daha dürüst ve şeffaf olmayı tercih ediyorum. Verdiğim emeğin bir karşılığı olması gerektiğine inanan taraftanım. Emin olun hiç kimse emeğini boşa beleşe vermek istemez. Çünkü gerçekten bunun arkasında bir ekip, bir sistem ve bir yazılım ekibi ve bir araştırma ekibi var. Sonuçta onlar da Kulüp Met'teki boncuklarla çalışmıyorlar. Bu bir tarafa. Ama ben daha dürüst olmanın taraftarıyım. Verdiğim, size verdiğim emeğin karşılığında tabii ki de ben de bir şey kazanacağım. Yani ben bir şey değilim yani. Ee, o nedenle de burada e, bu tarz şeyler söyleyen insanların ben yabani olduğunu düşünüyorum. Bazı insanlar bilerek ve isteyerek grupta tartışma olsun, o ona geçirsin, o ona geçirsin falan. İsterseniz beraber açalım grubu, küfredelim birbirimize, rahatlayalım. Yani medeni olamıyorsak, ufacık bir parayla ilgili bir şey konuşulduğunda aa ben gidiyorum, istemiyorum falan diyorsanız zaten kusura bakmayın, o zaman sizin bana saygınız yok. O yüzden bu iş böyle. Ve söylüyorum, user I D'lerinizi yolluyorsunuz gruba. Ben zaten Telegram kanalımda paylaştım. dört yüz doların altında lütfen bir depozitten bahsetmeyeyim. Çünkü işlem açtığınız zaten koyacağınız para yetersiz kalacak. O zaman sizi gruptan çıkartırlar. Baştan bunu bilin. bin dolarlık bir hacim yaratmak ki bu elli dolarlık bir tane yirmi x kaldıraç açsanız bile bin doları sağlamış oluyorsunuz alım satım yaptığınızda ve o işlemleri de çok uzun süre taşımakta zorunda değilsiniz arkadaşlar. Açarsınız, ondan sonra satarsınız. Ee, orada toplam anlık bir yaptığınız işlemde üç dolarlık bir kaybınız olur. Yani böyle bir size girin de bütün paranızı sokun demiyorum. Stakinglere lütfen dikkat edin. Tron, D O T, Bunların hepsinde güzel staking imkanları var. Kilitliyorsunuz paranızı ve bir gelir elde ediyorsunuz. Benim önerdiğim L elli dokuz ve T R X I C'de belli bir zaman sonra size çekim hakkı veriyor. O yüzden hani hemen çekmeyi lütfen beklemeyin. En az bir hafta on gün içeride kalması lazım ki siz gerçek misiniz, gerçekten burada bir şey yapmak istiyor musunuz? Bunlara bakıyorlar. Ama e, içeriden yapılan Ekonomi Bakanlığı'ndan veya yapılan açıklamalar, e, işte o ufacık böyle yasalardaki mini minicik değişiklikler falan insanları kötü etkiliyor. Ve insanlar son derece tedirginler. Zamlardan rahatsızlar ama yapabilecek de bir şey yok. E, seçime doğru gidiyoruz. Seçimde kripto yasası ile ilgili şey gerçekten büyük fayda sağlayacaktır. Ama tabii diğerlerini de doğru şekilde hareketlendirmek lazım. E, fısıltı gazeteleri çok net bir şekilde çalışıyor. E, o yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor diyerek böyle kapatayım. Görüşmek üzere.